Erik ya yeter ya. Nedir bu be?
Gidelim mi?
Hadi. Yo yo bir el daha. Bu el win alak ya.
Allah Allah da adamlar görmüyor mu? E-sporcu gibi oynuyor. Ya da niye mallık yapıyor?
E-sporcu gibi değil. Dört kişi bizim üstümüze koşa koşa geldiğinde bir şey yapamıyor.
Ben meyve oluyorum ama senin gibi mi?
Allah ben de meyrik oluyorum. Oy meyrik meyrik diyorum hatta. Nova.
yetmiş beş saniye.
Gas them. Enemy there.
Hı hı. Üçüncü sesini kıssana kızım.
Reloading. Re
Hadi bak. Hop bak benim bak ne olur beni takip et. Yanlış anlama, önderlik yaptığımdan değil. Ama ne olur takip et. Bak, full rush oynuyorum. Silah bulduktan sonra iki adamı düşürüyorum. E, bu sefer şey yapamıyorum. Sen olmayınca bir şey yapamıyorum.
Together, we can make it.
Hmm. Ama ben giderken diyorum oğlum aşağıdayım yukarıdayım şöyleyim böyleyim diye.
Aşağıdasın yukarıda iniyor. Ben de beni takip et diyorum ama o ara. Bak gel. Biz şuraya oynayak.
Çünkü biz zıplar.
Gel.
Silah buldum mesela şu an.
Tamam dikkatli oyna. Temkinli ol. Aşağı inmiş olabilirler belki.
Önüme atlar aşağıya adam atladı. Ben hala oğlum silah değiştirsene çabuk.
Tamam dikkat et sen.
Kimse yok bunda ya.
Adam geliyor. Aha adam var yukarıda.
Hmm,
Enemy there.
geldi.
Tamam biri düştü.
Enemy hit.
Yine geliyor.
Enemy there.
Bak
Tamam bir diğeri daha düştü.
Double kill. Gas them.
ayak sesi var yerde.
Revival kit here.
Yanımda. Bunu da ben bitirdim.
Tamam onu da çektim.
Reloading.
İnfaz ediyorum bunu. Hop ben daha iyi nobayım. Güle güle. Allah'a emanet.
Weapon here.
Bekle. Ölme ha.
Oğlum.
Emergency jab here.
Yanıma gel.
Wait for me to reload.
Yanındayım.
Emergency jab here.
Duvar var hala. Güzel, o duvarı kapattım, iyi oldu bu arada.
Adamlar üstümüzde mi geziyor bizim?
Hmm.
Tam üstümüzdeler onlar bu ara.
Duvar atacağım ben yine. Çık.
Aha uçtu.
Bir saniye ver, bekle.
Gel.
Sen dur.
Başlamamıza gerek var mı?
Kapatacağım duvarı. Duvarı kapatacağım. Nereye attım duvarı ben?
Gel. Aha.
Enemy there.
Tamam biri düştü. Ben yukarı çıkıyorum.
Enemy there.
Aha adam atlıyor.
Reloading.
Lan.
Ölme.
Lan lan sıksana. Sıkmıyor. Sıkmıyor.
Using bandage.
Sıkmıyor. Sıkmıyor. Yusuf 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 Yusuf.
Weapon here.
Geldim. Neredesin?
Tamam. Uf. Bilgisayar mouse'a geçmiş.
Aha bir tane daha geliyor arkadan.
Amına koyayım.
Yok gelmiyormuş. Yanlış duymuşum.
Benim sargı basacağım. Sargı basacağım.
Emergency jab here.
Ben yardım e, sargı basıyorum bak, haberin olsun.
Reloading.
Gel yanıma.
Tamam bir tane geldi.
Aşağıdan geliyor. Tamam, baydım bunu.
Tamam çektim.
Güzel. Oyunu yaşlı resmen.
Tamam gel. Ay. Harbi kalaba oynadılar ya burayı.
İyi de ama.
Bunlar aşağıda herhalde geri kalan ya. Harbi çok iyiydi. Buralar yok.
Kaç yaşın var?
beş.
Yeter. Adam iniyor. Şunu deneyeceğim ya. yedi.
Aha.
yedi. yedi. yedi.
Oğlum ben buradan yetişemiyorum ona ya.
Reloading.
Sniper tarzı bir şey olsaydı.
Bayağı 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 bir sıktım onu.
Bayağı yedi. Ona bir rushlayak biz ya.
Yalnız.
Demek ki takım arkadaşlar orada onun. Ya da ölmemek için oraya gitti takım arkadaşlar ölmesin. Ben yukarıdan giriyorum.
Tam geliyorum ben. Tamam.
Gel.
Ya arkamdan.
Buradan markete ineriz bizi. Burada. Hadi güle güle. Ya
Reloading.
oha.
Nereden sıktı?
Sniper sıktı. Sniper sıktı önümüzde.
We're under attack. Using bandage.
Yine.
Aşağı in gel markete gel.
Tamam.
Neredesin?
Ya nereden sıkıyor bu? Dikkat et. Ya.
Enemy there.
Canı low. Yukarıda. Canı deyip bir mermi bir.
Grenade! Gas them.
İki bombanın da gidişi beni benden aldı.
Hmm, maşallah bomba mekanikleri çok iyi oynuyor. Bana koyun. Ben A atıyorum. Adam.
Fire.
Hayır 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 hayır. Yardım yardım.
Oğlum bir, bir indirdim birini.
Reloading.
Tamam. Kuzen kaçıyorum ben biraz.
O da beni indirdi. Yanıma gel.
Tamam bekle. Geliyorum.
Kaçma ne istemiyorum. Adam yanıma geldi.
Geliyorum geliyorum. Tamam. Nerede tam?
Enemy there.
Lan.
Oğlum beni baydı ya.
Duvar var duvar var.
Enemy there.
Ölme. Hadi geleceğim.
Another enemy down.
Gel.
Emergency jab
Bu
Weapon so
here.
çocuğunu.
Kill. Triple kill. Wicked sick! Reload.
Sen var ya adamsın.
Doğuyan değil mi?
He he. O duvarı niye attım biliyor musun? Cam basmak için attım. Adam üstten geldi.
Oğlum ben de o duvarı...
Mantıklı oldu da.
Hayır mantıklı oldu. Zaten seni o korudu. Ben iki adam öyle düşürdüm de. Allah aşkına şu market gibi şeye gidelim hele.
Gel.
Ya da siktir et amına koyayım.
Ben lootumu alacağım hemen gideceğim.
Siktir et gel.
Dur. Abi işte.
Öldün mü? Çık çık oğlum, oraya niye gittin sen?
Hayır.
Alana gel.
Skinimi aldım. Ay skin diyorum. Lootumu aldım geliyorum. Ölme. Ha.
Ben buraya teçhizat çağırdım gel.
Tamam. Yakınım sana. Üstte misin sen?
Üsteyim üstte.
Benim yine iki leş var ya. Ama hasar verdim bayağı.
Yok yok. İyi hasar verdin hem de. Buraya da hızlı mağaza çağırdım gel.
Bana bak.
Yukarıdayım. Ne istiyorsan al, aç kullan buradan.
Ama
Bir tane şey de indirdim buraya.
biri çıkarmışsın.
Gel. Heh. Kuzen bana biraz para at da ben e, beş K at da
Ben de on yedi bin lira param var.
Aa, oğlum at, sen at biraz para. on K'ya at. Zaten şurada ben sana silah çağırdım bak.
Heading to the target.
Şuradan bir tane silah alıyorsun özel.
Nerede?
At on bin.
Nasıl atacağım sana?
I need cash.
B'ye basılı tut. Sonra hepsini at de. Ben sana geri atarım hepsini.
Tamam al sekiz buçuk bin lira.
Tamam. Tamam attın on bin. Şimdi şunu da değiştirdik.
Evet.
Yalnız alan vuruyor. Haberin olsun. Ben siktir olup gidiyor.
Hadi gidelim. Ben de.
Abo. Alanı örebilirsin ha.
Using bandage.
Ha, ben nehir, nehir doldu.
Yalnız bizim buradan acil siktir olup gitmemiz lazım.
Bak,
Canını fulle.
Using bandage.
Yürü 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 yürü.
bekle.
Allah bu, bu maçı buradan vermeyiz ya herhalde.
Tamam, az kişi kaldı. Üç kişi var. Alırız bence.
Tamam, başka da alacağım bir şey yok benim. Gel birlikte gezek.
Bu maç güzel. İyi geçti önce.
Bu maç güzeldi güzel.
<clears throat>
Ayak sesi var sanki.
Aha.
Enemy here.
Gördüm.
Bayağı bir yedi.
Bekle, ona rushlıyorum.
On can az.
Hello. Tamam onu çektim ben.
Can az da ben bayıldım.
Hadi neredesin? Kim baydı?
Bu da o adam işte.
Geliyor.
Tam aldı. Yanına gel.
Hareket etme.
Ona yine iyi hasar vurdum ya. Amına koyayım.
Helal.
Using bandage.
Aha alanı bize verdi.
Weapon here.
Bence üstü tutalım.
Ben yukarı çıkıyorum.
Ben aşağıdayım.
Aha adam orada.
Nerede?
Biri burada.
Atladı. Biri atladı.
Reloading.
Yine
Senin paraşüt sesinde o ya.
ayak sesi var. Ayak sesi var. Yanımda.
Dikkat et ölme. Bekle beni bekle.
Come to my defense. Ice wall. Enemy here.
Aha.
Hit. Cover me. Target eliminated.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Öf, güzel maç daha.
Yanımda.
İkimiz full hiç ayrılmadan oynadık ha. Oğlum baksana dört K <laughs> hasar vermişim.
bin
Sen de bir buçuk.
bin yedi yüz ama şu nasıl verdim ya? Yok o kadar biraz daha fazla olması lazım. Bayağı vurdum ya.
Hayır bak senin killin az, hasarın çok. Bak iki killin var sadece. Sen bana asist yapmışsın çok. Ondan. Vallahi çok iyi maçtı bu ya.
Başla.
Tam YouTube'luk.
Oynayacak mısın?